Sektörün önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Antalya'nın Kalkan ilçesinde Kalkan Zeytinyağlarındayız. Yanımızda firmamızın sahibi Zahit Bey var. Önce Zahit Bey'in kendisini, daha sonra da zeytinyağı ile alakalı merak edilen tüm bilgileri öğreneceğiz. Zahit Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Ben Zahit Karakitapoğlu. Kalkan'ın en eski ailelerindenim. Doğma büyüme Kalkanlıyım. kırk beş yıldır zeytinyağı sektörünün içerisindeyim.
kırk beş yıl çok uzun bir süre, çok tecrübe gerektiriyor değil mi artık? İşin mutfağını biliyorsunuz.
Evet, püf noktalarını çok iyi biliyorum.
Peki Kalkan Zeytinyağları olarak hangi ürün gruplarını üretiyorsunuz?
Kalkan zeytinyağları olarak üç üç tür zeytinyağı üretiyoruz. Hepsi natürel zeytinyağı tabii bunların. Bir ham zeytinyağı üretiyoruz. Ham zeytinyağını Ege borsasına rafineye gönderiyoruz. Birinci kalite natürel yemeklik zeytinyağı üretiyoruz. Ve bir de sızma zeytinyağı üretiyoruz. Bu sızma zeytinyağı ve birinci kalite zeytinyağını çevremizde tüketiyoruz. Antalya, hatta şeye Ankara, İstanbul, Sivas oralara da gönderebiliyoruz.
Hmm. Telefon üzerinden sipariş kabul ediyorsunuz değil mi?
Telefon, evet, telefon üzerinden sipariş. Yani dostlar aracılığıyla şey yapıyoruz, pazarlama yapıyoruz.
Aynı zamanda röportajdan önce konuştuğumuzda da zeytinyağı sabunları da gördüm ben firmamızda.
Evet, zeytinyağı sabunları da üret, yapıyoruz.
Hı hı.
Zeytinyağı sabununu da kendi gene çevremizde tüketiyoruz. Zeytinyağı sabununun kalitesi de e, vücuda çok yararlı.
Evet.
E, saçı da kepeğe çok yararlı.
Zeytinin de zeytinyağını da saymakla bitmeyen faydaları var zaten.
Çok faydaları var. Çok. Yani zeytinyağını zaten e, geçmiş tarihlerde ilaç olarak kullanmışlar.
Evet. Ee, peki şimdi siz kırk beş yıldır bu işi yapıyorsunuz. Sizden daha iyi, bilgili, donanımlı kimseyi bulamayız. İzleyen izleyicilerimiz için kaliteli zeytinyağını nasıl anlarız?
Kaliteli zeytinyağını e, tadarak anlayabilirsiniz. Tattığınız zaman zeytinyağında e, çimen kokusu olması lazım.
Hmm.
Çimen kokusu olması lazım ve e, genizinizi hafif yakması lazım. Bu sızma zeytinyağının şeyi.
Evet.
E, birinci kalite zeytinyağının e, belirle, bilinmesi de zeytinyağında bir aroma kokusu olması lazım. E, o aroma kokusunu da hissetmeniz lazım.
Peki biraz yaptığınız işçilikten, emekten bahsetmek istiyorum. Zeytinyağı nasıl üretiliyor? Süreç nasıl ilerliyor?
Zeytinyağı Sezonluk üretiliyor. Sezon Ekim ayında başlıyor. Şey, zeytin var yılı vardır zeytinin, yok yılı vardır. Ekim ayında başlıyor, var yılında Şubat sonuna kadar, Mart başına kadar devam ediyor. Yok yılında da yıl başında, Ekim ayında yine başlıyor, yıl başında bitiriyor.
Verdiğiniz tüm bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Antalya'nın Kalkan ilçesinden Kalkan Zeytinyağlarından seslendik. Yanımızda firma sahibimiz Zahit Bey vardı. Kendilerinin sizlere verdiği tüm bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.